Obezite nedir? Obezite, vücudun farklı bölgelerinde biriken doku birikimleri ve bu birikimlerin vücudun sağlık anlamında tehdit eden bir hale geldiği durumun genel bir adıdır. Öncelikle kedi ve köpeklerin ideal vücut ağırlığının %20'sinden fazlası bizim için obezitenin olduğuna dair bir işarettir. Obezitenin sebepleri arasında birçok sebep olmakla beraber hormonal ve metabolik problemler, yanlış diyet seçimi ve diyet düzensizliği, beraberinde egzersiz yetersizliği, bunlar haricinde de ekstradan köpek ve kedilerde, özellikle köpeklerde daha fazla görülen ırksal anlamda yatkınlık çok fazla karşılaştığımız bir durum. Obezite problemi yaşayan dostlarımızın çoğunlukla yaşam ömrü ne yazık ki kısalmaktadır. İlerleyen yaşlarda bu durumu yaşayan kedi ve köpeklerde özellikle kalp, akciğer ve ortopedik anlamda da eklem problemleri çok fazla görülmektedir. Obez hayvanların yaşam süresi uzatılabilmek ve yaşam kalitesini artırabilmek adına önlemler alınmalı, hormonal problemler tekrardan gözden geçirilmeli, uygun egzersiz ve uygun diyetler seçilerek durumun önüne geçilmesi gerekmektedir. Unutulmamalı ki kilo problemi bir günde oluşmaz ve bir günde aşılmaz. En kilit noktamız sabır ve özveri.